Merhaba arkadaşlar, ben Minnoş. Bugün sizlere Roblox'u nasıl ücretsiz ve basit bir şekilde telefonunuza indirebileceğinizi anlatacağım. Maalesef çoğu arkadaşımız Roblox kapatıldığı için oynayacak oyun bulamıyor ve çok üzülüyor. Ama ben size yardım edeceğim. Şimdi hemen nasıl yapıldığına geçelim arkadaşlar. Öncelikle gördüğünüz gibi App Store açıyoruz. Daha sonrasında yukarı doğru kaydırıp sağ üstte çıkan logoya tıklıyoruz. Aynen böyle. Daha sonrasında arkadaşlar isminizin yazdığı yere, yani profil kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonrasında ise sizi bir yere atıyor. Buradan ülke ve bölge seçeneğine tıklıyoruz. Aynen böyle. Karşımıza çıkan bu seçeneğe tıklıyoruz. Daha sonrasında en üstte gördüğümüz A B D seçeneğine tıklıyoruz. Sağ üstteki kabul et seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonrasında sizleri buraya atacak. Buradan en üstteki seçeneğe None, yani N O N E diyoruz. Daha sonrasında buradan aşağı inerek ilk üç bölümü kafamıza göre sallıyoruz. Buraya istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben de random atıyorum. İlk üçünü böyle girdikten sonra arkadaşlar böyle bunu girelim. Evet. Buna girdikten sonra arkadaşlar State'den New Jersey seçeceksiniz. Zaten çok basit bir şekilde bulabilirsiniz. New Jersey seçtikten sonra zip koda sıfır yedi yedi yüz on ikiye girmelisiniz. Aynen böyle. Görüyorsunuz. Daha sonrasında numaraya aynen orada yazan sayıyı, yani beş yüz elli beş, beş yüz elli beş, beş bin beş yüz elli beş gireceksiniz. Daha sonrasında bittiye tıklayıp ileri tuşuna tıklayacaksınız. Aynen böyle. Artık Amerika Birleşik Devletleri'ne ait bir App Store kullanıyorsunuz. Roblox'u istediğiniz şekilde indirebilirsiniz. Ve ayrıca bu Türkiye'de kullanılamayan ama Amerika'da kullanılabilen her oyunda işe yarar. Bu videoyu yapmak için büyük bir emek verdim. Lütfen bunun için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bakalım ne kadar sürede indirilecek. Ne? bir saat yirmi bir dakika mı? Bu kadar bekleyemem. Görüşürüz arkadaşlar.